Şimdi 60'lardan kalma bir Rolls Royce'la Süleymaniye sokaklarında ilerliyoruz.
Turn left.
Son kontrolleri yaptık. Yani kamyon gibi ya. Çok acayip bir araç.
Ama nasıl direksiyon falan?
O kadar keyifli ki.
Hafif değil mi? Müthiş. Sakin yerlerden git bence ya.
Sinyal verelim. Alican korkmaya başladı.
Bize bir şey olur diye değil de arabaya bir şey olur.
Hayır tabii canım. Ve burada araba fiyatları inanılmaz ucuz. Çünkü aynı iPhone telefonlarda ve elektronikte olduğu gibi vergi yok.
300 bin TL. Şu araç 300 bin TL.
Oo, şuna bakar mısın?
Klasik.
Şu anda 300 bin dolarlık bir Mercedes'e bakıyorsunuz.
Şu an Almanya'da Mercedes'in fabrikasında bildiğin bir ekip şu sese çalışıyor.
Herkese Süleymaniye'den selamlar. Şu anda 1967 model bir Rolls Royce'un içindeyiz. Çok eski olmasına bakmayın. O kadar güzel teknolojiyle donatmışlar ki. Neyse, konumuz bu değil. Bugün bu videoda Süleymaniye'de, daha doğrusu tüm Irak'taki en iyi oto galerisini keşfediyoruz. Ve buradaki vergisiz araç fiyatlarına bakacağız. Oldukça ilgi çekici geldi bana. Size de ilgi çekici olacağını düşündüğümden böyle bir video hazırladım. Normalde bu tarz bir video yapmadım daha önce. Umarım bu video sizin için de bilgilendirici ve eğlenceli olur. Şu anda bir otogalerideyiz. Çok normal alışılageldik bir galeri değil burası. Zaten şu anda etrafta gördüğünüz üzere burada ekstra ekstra pahalı ve ilginç arabalar mevcut. Buranın asıl özelliği arabaların çok ucuz olması. Şu anda biz Irak Kürdistan bölgesindeyiz. Yani Irak Anayasası'na göre Irak'a bağlı Irak Kürdistan'ı bölgesi burası. Ve burada araba fiyatları inanılmaz ucuz. Çünkü aynı iPhone telefonlarda ve elektronikte olduğu gibi vergi yok. Vergi olmadığı için de bu arkamda gördüğünüz inanılmaz pahalı arabalar, daha doğrusu Türkiye'de inanılmaz pahalı olan arabalar burada gayet makul fiyatlara satılıyor. Oo, şuna bakar mısın?
Klasik.
Oldsmobile. Çok güzel ya.
Üretim yılı ile ilgili bir şey yazıyor mu diye bakıyorum ama.
Ya bunun da bir içine bineyim bakayım nasılmış. Buna bak.
Kadife değil mi? Tabii. Tamamen kadife ve ahşap.
Oo. Çok iyi ya.
Bu var ya bütün arabalardan sağlamdır ya.
O kadar keyifli ki.
Evet, o soruyu sorayım mı? Biraz önceki kırmızı Ferrari mi bu mu? <laughs>
Bir şey diyeyim mi sana? İkisi arasında düşünmem bile direkt bu. Direkt bu.
O kadar.
Hiç düşünmem bile. Yani şimdi çıkıp bununla Karşıyaka'da gezemezsin tabii ama.
Ferrari ile de gezmen zor zaten ya şehir içinde.
Aynen öyle. Ama bununla gezmeyi tercih ederdim. Hatta bununla böyle gezmeyi, dünyayı gezmeyi isterdim bunu. Gerçekten bununla dünyayı gezmek isterdim ya. Ya bununla şeyi hayal ettim. Böyle Londra'da Baker Street'te 50'lerde, 1960'larda falan böyle siyah beyaz, hava da siyah beyaz. Geziyorsun ya. Şimdi şöyle içine de bakalım bu arabanın. No smoking zone.
Ben bir tane araç kestirdim gözüme, biliyor musun?
Hangisi?
Vallahi gel göstereyim abi.
Bunu kapatalım.
Çok güzel ama yani hani bize o gelir. Bize o gelir. Hem kesemize uyar.
Açıldı kapı. Kesemize uyar.
Kesemize uyar.
<laughs> Hangisiymiş o merak ettim.
Gel abi gel. Biraz küçük bir araç.
Fiorino mu buldun?
Biraz küçük spor bir araç. Gel burada abi.
Heh.
Abi bu.
Heh.
Bize bu gider.
<laughs>
Bak. Biraz küçük gelir.
Bin bakayım.
Bir ayağımı en azından alıyor ama. Üstü açık abi en azından.
Burada bir Spor Range Rover var mesela. 102 bin dinar. Bu arada buranın sahipleri fazla İngilizce bilmediği için bizi çekmeyin dediler. Çünkü çekiniyorlar da yani İngilizce konuşmak istemiyorlar fazla. O yüzden biz burayı dolaşıyoruz.
Kapı
Dolaşırken de sorumuz oldukça biz gidip soracağız.
ağır dedim ama abi sebebini anlayacaksın şimdi.
Kapı mı?
Şu cama gel. Ne bu cam?
Evet.
Kurşun geçirmez cam abi.
Aynen.
Bu da yaklaşık kapıyı bir 6-7 kilo yapıyor. Minimum. Çok ağır bir kapı.
Evet, çok ağır. Aşırı ağır bir kapı.
Çünkü zırhlı bir araç bu.
Bakın bu araçlar hep böyle zırhlı araçlar. Armored Vehicle diyor. International Armored Vehicle. Yani uluslararası zırhlı araç bunlar.
Fabrika çıkışı bunlar.
Oo, V8.
Ve 8 motor.
So what's the best car for you here?
Best car for me.
Which is the best one?
For me.
Yeah.
I really like this one.
Lexus.
Yeah.
$185,000. But it's
$185,000. 185 bin dolar abi bu.
185.
185.
But it's was ist Panzer?
Gepanzert, armored.
Armored, yeah.
Armored, yeah.
Armored car.
Zırhlı bir araç.
You from Istanbul or from where?
İzmir.
Izmir.
Yeah, İzmir. You're also looking for car?
No, I'm here for business.
Oh, business, okay.
And you here for holidays or what you're traveling?
Traveling. Traveling the world actually.
Okay.
And you, I see you have been in Ukraine.
Yeah, it's
When you have been in?
6 months. The cars are cheaper here. Like because a car like this, it's much more expensive.
Because no, because no taxi here, no tax free.
No tax at all. Tax free. Okay.
Yeah, just
Is it only this Iraqi Kurdistan region or in Iraq also?
in Iraq also.
Same. Same in Iraq.
Yeah, customer, yeah, just paying tax.
That's the reason. Okay. What is this car?
It's Land Cruiser.
Land Cruiser.
Land Cruiser.
Bütün camlar bak, yani kelebek camları dahi zırhlı.
Evet. They're all armored vehicles?
Yeah.
I would like to have that one.
Huh?
G-Class.
Yeah. Definitely that one. I didn't see that. <laughs> It's amazing. Abi ben olsam burada bu kadar arabanın içinde, şurada abi sordu ne hangisini alırdın diye. Direkt bunu diyorum ben. Bakar mısınız?
Net bu ya.
What's the price of this?
$300,000.
$300,000. 300 bin dolar şu anda burada bu. Şu anda 300 bin dolarlık bir Mercedes'e bakıyorsunuz. Bana göre buranın en güzel aracı bu. Yani ben buradan bir araç almak istesem kesinlikle bu olurdu.
Renk müthiş ama ya.
Muhteşem bir renk. 600 beygirmiş bakın. İçi de apayrı bir dünya bunun.
This is most popular car, also most popular colors. The color also very expensive.
Uzay grisi gibi. Space gray, right?
Uni Grey is the name of the color. Also with full carbon.
Full karbon. Of.
Müthiş değil mi bak?
300 bin dolar. Yani aslında böyle hani TL birebir olduğunu düşünsen dolarla 300 bin TL düşünebiliyor musun? Yani o kadar güzel, o kadar konforlu bir araç ki bu. Çok güzel ya. Şuna bak. Bir başlatalım bakalım. Uçmuyordur değil mi başladığımızda?
Oo.
V8. Now sport, the sound changing.
Spor. Spora çevirdiğimizde ses de değişti tabii haliyle. Kapatabiliriz.
A special design with black, not chrome. In the front of the, you see all the in black.
Bu zırhlı bir araç değil ama. Yeah.
Normal is not in black, but this one's black edition. Normal is this one not black, and this car is black.
Nasıl hissettin?
Abi çok iyi. Ve yani bunun için tasarlanıyor zaten yıllardır ya. G serisi ilk başta askeri aslında. Ama sonra devam eden jenerasyonlarda hep böyle arazi ve askeri kimliğini kaybetmeden şehire de adapte ettiler ve muazzam bir araç yani. Hani bu sadece lüks ve zenginlik değil. Bence tamamen insana gücü hissettiren bir araç ve son teknoloji artık tamamen. Şu kapı sesine bu bilinen bir şeydir de özel çalışılıyor mesela. Yani bir ekip var şu an Almanya'da Mercedes'in fabrikasında bildiğin bir ekip şu sese çalışıyor.
Evet.
Bu arabanın kimliğinde var yani. Bu bayağı aslında Kartallardan, <laughs> eski Şahinlerden duyulan bir ses ama yeter artık.
Biraz galerici gelecek. Senden de farklı bir ses duyacağız. <laughs>
Ama çok
El Mujazif Auto. All the cars belong to El Mujazif.
Yeah, all the cars is belong of him, but some cars is belong of the customer stored here for sale.
So you can directly come here and buy.
Yeah.
Is it possible to buy the car here and then take it to another country?
Yeah, of course. Yeah.
Yeah, like if you buy it here, you can take it to Turkey
Yeah, you can.
with the documents and all that.
Of course, yeah.
You need to pay something for it.
You need to pay, I think it's just 2% or something.
Adam Ferrari'ye bindi. İlk yaptığı iş kornaya basmak oldu ya.
Abi. Sesini duyuyorum.
Hadi çık abi, çık çık. How about the price of this? Şu anda gördüğünüz Ferrari ise tam 150 bin dolar. Şimdi de tam 150 bin dolarlık bir Ferrari'ye biniyorum. Yine aslında 150 bin dolar. Abi 1'e 2 olduğunu düşün. Şöyle bir 20 yıl önceye git. Doların 2 TL olduğunu düşün. Şu araç 250, 300, 300 bin. 300 bin TL. Şu araç 300 bin TL.
Yani dünyanın çoğu yerinde insanlar için 300 bin birim zaten ya.
En fazla 200.
En fazla 200.
Ya Avrupa'yı düşünürsen, Batı Amerika, Avrupa'yı düşünürsen, Kuzey Amerika'yı falan düşünürsen şu araç abi 150 bin lira aslında.
Tabii.
Bu da yeni koleksiyon ürünüymüş. 2 haftalık sadece.
Evet, yeni çıkan kasası.
Bakar mısın?
Biyografi.
2 haftalık diyor. Bak bunlar da zırhlı hep.
Range Rover içinde şöyle otobiyografi serisi. Bu çok ayrı bir donanıma sahip pakete. Ama hani hepsinin içinde daha farklı bir yerde. Donanım ve doluluk olarak.
What's your name?
My name is Baze.
My name is Mert.
Ah, nice to meet you.
Nice to meet you too. So, we are going to make a tour with Rolls Royce.
Nazam bikomonam. I think.
Yanlış anahtarı aldı. <laughs> Kapı açık ya. Kapı açık oğlum. <laughs> Evet, şimdi Rolls Royce'da bir tur atacağız. What's up?
Hello, brother.
Hi, how are you?
Welcome, welcome.
Thank you.
What's your name?
Hedi.
Hedi.
Yeah.
My name is Mert.
Nice to meet you.
<laughs> What model is this? Which year?
This Rolls Royce Silver Ghost.
Silver Ghost.
Yes.
So what's the price of this car now?
This car in Iraq, $7,000.
70, 70, right?
17,000. Yes. Yes.
<laughs> 70 bin dolar şu anda bu aracın Irak'taki fiyatı.
Very good car.
It's an amazing car, really, really.
Yes.
I would prefer this car to some like Rolls Royce 2020.
Yeah. The car have a radio. The model is a very, very.
Kendimi GTA Vice City'de gibi hissettim. Oyun gibi şu an yani. It's like, you know, GTA.
<laughs> Yeah.
Game. It's like a game. <laughs>
The windows are auto.
Abi
Auto windows.
Yeah.
Otomatik camlar. Your gallery is one of the best in town, right? In Süleymaniye.
Yeah, in Iraq. In the Iraq.
It's the best in Iraq.
Yeah.
I saw that actually. That's why I wanted to come and see.
The Commenda building.
Uh-huh.
Which year is this?
1967.
67.
Yeah.
Yeah.
Oo, 1967 model bir Rolls Royce'la şu anda Süleymaniye turu yapıyoruz. Bir anda kendimizi burada bulduk. Nasıl oldu ben de bilmiyorum da. 29.
29, 29.
1929 model başka bir araçları da varmış.
ben şu an kendimi Süleymaniye'nin kralı gibi hissediyorum ya.
Salim Street.
Yeah, the best of the Suleimani Street.
Abi şu anda üzerinden geçtiğimiz cadde Salim Street.
Yeah.
Süleymaniye'nin en işlek caddesi.
This is a radio.
Anten.
Anten. Gidiyor ya. Radyo signal ya.
This is a seat going.
Elektronik koltuk. Valla o yıllara göre çok acayip bir teknoloji ya. 60'lara göre değil mi Alican?
Tabii tabii ama şey abi, Rolls Royce işte yani dönemin bütün teknolojisi kullanılan bir araç ya.
It's an Yeah.
Hani kral gibi hissediyoruz diyoruz ama kraliyet ailesi için üretilen bir araba yani.
Tatlıses closest in here.
Tatlıses, yeah.
Yeah.
<laughs> You like Tatlıses?
Yeah.
İbrahim Tatlıses. Yalan.
Jacket. <laughs> Yeah.
<laughs> Sarhoş. <laughs> You're from Süleymaniye?
Yeah.
You were born here.
Yeah.
This is also like a small city tour for us.
Suleiman is small but very beautiful.
We actually like it more than Erbil.
Erbil is a big but the driver not good. Garage
Şu anda Süleymaniye sokaklarında Süleymaniyeli bir arkadaşımızın rehberliğinde ilerliyoruz.
Horn is a very good.
Wow! <laughs> Kornanın sesine bakın. <laughs> Can you make one more? <laughs>
Dragon video ya.
Kavga çıkacak.
Yeah.
It's not automatic, right?
Yeah.
Automatic?
Yeah, automatic.
Şimdi biraz da ben kullanayım bakalım.
What is that?
Dur.
Ha, dut.
Rolls Royce'a da binsen.
<laughs> Eyvallah. Adam da uzun ya. Vallahi koparıyor. Ah. Öyle. <laughs> Nice pause. <laughs> I wasn't expecting that. Değişik bir durak oldu bizim için. <laughs> Dut ağacının altında bir durduk ama.
This is a girl in here.
So this is, yeah.
Yeah.
Değil.
Brake very hard.
Abi şimdi very hard.
Okay. Yeah.
Şimdi, oh, brake is very steep.
This R, D, D. Yeah. Brake. This is, yeah.
This is,
Turn left.
Yeah. Go, go, go down, go down.
ha.
Good, good.
Son kontrolleri yaptık. Evet, ilerleyebiliriz. It's really nice riding.
Yeah.
Abi aman diyeyim, sen kameraya bakma, sadece önüne bak. Eve dönelim yani.
Abi kamyon gibi ya. Çok acayip bir araç.
Ama nasıl direksiyon falan?
O kadar keyifli ki.
Hafif değil mi? Müthiş.
Ha, brake is you need to pull.
Yeah.
Here maybe.
Yeah. Yeah.
Sakin yerlerden git bence ya.
Sinyal verelim. Alican korkmaya başladı.
Bize bir şey olur diye değil de arabaya bir şey olur diye korkuyorum ya.
Hayır tabii canım. Arabaya ufacık bir şey olsa zaten ömür boyu Süleymaniye'deyiz biz.
Bize bir şey olur, bize büyük bir şey olur yani. <laughs>
It's really joyful riding this.
Yeah.
So soft.
It's so soft, but the brake is hard.
Very soft.
Very fast the car.
Wow, wow, wow. Şimdi yokuş aşağı iniyoruz. Fren çok sert. Sinyalimizi verdik. Süleymaniye'de kurallara uyuyoruz. Trafik kurallarına. Kemer takmadığıma bakmayın. Heyecanlandığım için unuttum. Yoksa bütün kurallara uyuyoruz yani. Abi şu gördüğünüz offroad aracı bu Irak Kürdistan'ı bölgesinde üretilen bir araçmış. In Turkey, the car prices are so high now.
Yeah.
So it's, I think,
Any people in Iraq, he buy the car and go to Turkey.
They do that?
Yeah. The very high price car in the Turkey. In here, good price.
Exactly.
Yeah.
But if you want to take this car from here and bring it to Turkey, what do you need to pay?
You need go to the traffic police.
How much is it like?
For 6 months, 2 million dinar.
2 million dinar.
Yeah, 1 year is 6 million dinar.
1 year.
Yeah.
Evet, şimdi geldik. El Mujasif means adventure.
This car armored.
Yeah.
Yeah.
Bu galerinin ismi Al Mujazif. Anlamı da macera demek. Adventure yani. It's Arabic, right?
Yes.
Yeah.
Yeah, Al Mujazif. Yanımda oturan arkadaşın babası buranın sahibi. Bedava verseler almam diyorsun.
Bedava verseler düşünürüm. Yok. Yani çok düşünmem ama.
Düşünür müsün?
Arkaya bakar mısın? Ver bak. Okul servisi gibi ya.
Evet, gereksiz bir araç ya. Kapı kilitli. Neyse, dışarıdan da bakabiliriz buna. Baya baya eski zaten. Pek de umurlarında da değil gibi.
F430.
F430. What year is this? 84. Abi 1984 model.
Çok basmadan
Oo, bu da bak çok güzel ha. Ama ben mesela bu gri renk yerine şu yeşil renk muhteşemmiş ya. Koyu yeşil baksana. Ne açık yeşil askeri ton ne de böyle. Aa, çok güzel ya bu. Rolls Royce.
komple içi motor alanı. Şu alanı.
Çok büyük ya. Şuraya bakar mısın?
Çok büyük. Çok büyük.
Burada bir de bir Bentley var. Bakalım bunun kapısı açık mı? Ben buna bir oturmak istiyorum abi.
Evet abi, şu an ne hissediyorsun? Tam olarak şu an.
Bir şey diyeyim mi sana? Bana bu Bentley değil de o G serisi, o hani şey var ya, güçlü, o acayip bir şeydi.
Güç.
İkisi çok,
Şöyle diyebilir miyiz? Çıldırmak isteyenler abi Bentley alsın.
yani deriz de <laughs> her çıldırmak isteyen alamaz ama alan çıldırabilir.
<laughs> Hemen çıldırabilir.
<laughs> Neyse abi. Hadi.
<laughs> Hadi gidelim.
<laughs> Hadi gidelim.
Daha fazla çıldırmadan.
Evet, ülkemizde doların 15 TL olduğu bir vakitte böyle bir video yaptığım için üzgünüm. Sizi üzdüğümü biliyorum ama bunlar gerçekler. Gerçeklerden de bahsetmeyi bir o kadar seviyorum. Yani burada araba fiyatları bu şekilde. Şu anda gördüğünüz galeri bu bölgenin en iyi galerisi veya en iyi galerilerinden biri demek daha doğru olur aslında. Çünkü buna benzer birkaç galeri daha vardı. Böyle ilginç bir video, ilginç bir içerik oldu. Normalde pek yapmadığım bir video tarzı bu. Ama buraya geldiğimde bu tarz bir galerinin ve arabaların, araba fiyatlarının ilgi çekici olabileceğini düşündüğüm için böyle bir video hazırladım size. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Aynı zamanda abone olup yanındaki zil işaretini açarsanız videomdan anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Bütün öneri, görüş ve eleştirilerinizi de aşağıdaki yorumlar kısmında bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.